Merhaba değerli dostlar, her gün yeni bir güne uyanıyoruz ama kaçımız gerçekten uyanıyoruz? Gözlerimizi açıyoruz ama ruhumuz ne kadar farkında? Allah'ın ayetleri her an çevremizi kuşatıyor fakat biz onları ne kadar görüyor, ne kadar anlıyoruz? Kur'an bize en büyük gerçeği anlatan bir rehber ama biz onu hayatımızın neresine koyuyoruz? İşte bugün Tekvîr Suresinin yirmi beş ve yirmi altıncı ayetleriyle bu sorulara cevap arayacağız. Ve o, peygamber, kovulmuş bir şeytanın sözü değildir. Tekvîr yirmi beş. O halde nereye gidiyorsunuz? Tekvîr yirmi altı. Bu ayetler, sevgili Peygamber Efendimizin, sallallahu aleyhi ve sellem, getirdiği vahyin kaynağına dair hiçbir şüpheye yer olmadığını açıkça ortaya koyuyor. O, bir insan sözü değil. O, bir şeytanın vesvesesi değil. O, Allah'tan gelen hakikatin ta kendisi. Kur'an, şeytanın sözü değildir. İslam'ın ilk yıllarında Mekke müşrikleri, sevgili Peygamberimize, sallallahu aleyhi ve sellem, çeşitli iftiralar attılar. Kimisi onu bir şair olarak gördü, kimisi bir kahin, kimisi de delirmiş bir insan olduğunu iddia etti. Ancak Allah, bu ayetle tüm bu iftiraları kökten reddetti ve o, peygamber, kovulmuş bir şeytanın sözü değildir. Kur'an'ın şeytani bir kaynak olmadığını anlamak için içeriğine bakmak yeterlidir. Kur'an, adaleti, merhameti, doğruluğu, temiz ahlakı, insanın kendini geliştirmesini, kötülükten uzak durmasını ve Allah'a yönelmesini öğütler. Eğer şeytanın bir sözü olsaydı, bizleri iyiliğe, takvaya, cennete çağırır mıydı? Şeytan, insanları Allah yolundan saptırmak için çalışır. Kur'an ise, insanları Allah'a yöneltmek için inmiştir. Nereye gidiyorsunuz? Allah, bu ayette bizlere çok önemli bir soru soruyor. O halde, nereye gidiyorsunuz? Bu soru, sadece Mekke müşriklerine değil, bize de yöneltilmiş bir sorudur. Bugün, hayatımızda hangi yolu takip ediyoruz? Dünya için mi yaşıyoruz, yoksa ahiret için mi? Hakkın peşinde miyiz, yoksa nefsimizin peşinde mi? Allah'a mı yaklaşıyoruz, yoksa ondan uzaklaşanlardan mıyız? Kendimize bir bakalım. Günlerimiz nasıl geçiyor? Sabah kalkıyoruz, işe veya okula gidiyoruz, koşturuyoruz, yiyoruz, içiyoruz, eğleniyoruz. Ama esas yolculuğumuzun farkında mıyız? Dünya hayatı bir yolculuk. Ama bu yolculuğun sonu ya cennet ya da cehennem.
Peki, biz hangi tarafa doğru gidiyoruz? Kur'an'da bu sorunun cevabını birçok yerde görüyoruz. İnsan ya Allah'ın yoluna girer ya da kendi yolunu kendi belirler. Ama kendi yolunu çizenler genellikle nefsin ve şeytanın tuzaklarına düşerler. Allah buyuruyor ki, kim benim zikrimden yüz çevirirse, onun için sıkıntılı bir hayat vardır ve biz onu kıyamet günü kör olarak haşredeceğiz. Taha yüz yirmi dört. Demek ki Allah'ın yolundan sapanlar dünyada da ahirette de büyük bir kayıptadır. Çünkü onlar yanlış bir yolda yürümektedirler. Ama Allah'ın yolunda yürüyenler için başka bir müjde vardır. Kim doğru yolu seçerse ancak kendi iyiliği için seçmiş olur. Kim de saparsa kendi aleyhine sapmış olur. İsra on beş. Yani doğru yolu seçmek tamamen bizim elimizde. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem bizi hangi yola çağırdı? Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bize en doğru yolu gösterdi. O, bir yol gösterici, bir rehberdi. Ama onun çağrısını ne kadar dikkate alıyoruz? O şöyle buyurdu: Ben sizin için gecesi gündüz gibi aydınlık bir yol bıraktım. Bu yoldan ancak helak olanlar sapar. İbn Mace, Mukaddime altı. Bugün herkes kendine göre bir yol çizmeye çalışıyor. Kendi doğrularını oluşturuyor, kendi kurallarını koyuyor, Allah'ın yasalarını ikinci plana atıyor. Ama Allah'ın yolu bellidir. O, sevgili Peygamberimizin sallallahu aleyhi ve sellem bize öğrettiği yoldur. O halde biz nereye gidiyoruz? Bu dünyada Kur'an'a, Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine uymayanlar kıyamet günü pişman olacaklar. Çünkü o gün artık geri dönüş yok. O gün pişman olmamak için bugün ne yapmalıyız? Allah'ın kitabını rehber edinmeliyiz. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem sünnetine sıkı sıkıya sarılmalıyız. Dünya hayatının geçici olduğunu unutmamalıyız. Her gün kendimizi hesaba çekmeliyiz. Gidişatımızı düzeltmek için tövbe etmeli, Allah'a yönelmeliyiz. Çünkü ölüm her an kapımızı çalabilir ve yolculuğumuz sona erdiğinde artık dönüş yoktur. Allah bizlere soruyor, nereye gidiyorsunuz? Cevabımız ne olacak? Bugün kendimize bu soruyu soralım ve cevabımızı eylemlerimizle verelim. Rabbim, bizi doğru yolda sabit kıl. Nefsimizin peşine takılıp yanlış yollara girmekten bizi koru. Hangi yolda yürüdüğümüzü fark edebilmemiz için bizlere basiret ver. Peygamber Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem yolunda, Kur'an'ın ışığında yaşamayı nasip et. Son nefesimizi imanla vermeyi ve cennette sana kavuşmayı bizlere nasip et. Amin.
Rahmetin kaynağı olarak Kur'an'ın ayetleriyle yolumuzu aydınlatmaya devam edeceğiz. Önümüzdeki günlerde Tekvîr Suresinin devamını paylaşacağız. Siz de bu ayetler hakkında ne düşündüğünüzü yorumlarda bizimle paylaşabilirsiniz. Rabbim hepimizi doğru yolda sabit kılsın. Allah'ın rahmeti ve bereketi üzerinize olsun. Allah'a emanet olun.